Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizle dışarıda yediğimiz tantunilerden çok daha lezzetli ve güzel evde yapabileceğiniz harika bir tantuni tarifim var. Evde birazcık tavuğunuz varsa mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Buyurun hemen tarife geçelim. Burada 600 gram kemiksiz tavuğum var. Ben ızgara tava kullandım. İncik de kullanabilirsiniz isterseniz. Fakat bonfile kullanmanızı tavsiye etmem. Genelde tantuni içerisinde bonfile kullanıyorlar evde hazırladıklarında. Bonfile çok lezzetli bir tavuk eti değil. Sert ve kuru oluyor. Izgara tava ya da incikle yapmanızı tavsiye ederim. Ya da artık kemiksiz bagetler var. Onlarla da hazırlayabilirsiniz. Derisiyle de kullanabilirsiniz. Kemiksiz bagetlerle de çok güzel oluyor. Tavukları ben dondurdum. Güzel bir şekilde doğrayabilmek için. Biraz dondurduktan sonra olabildiğince ufacıcık tavuklarımızı doğruyoruz. Tavanın içerisine bir miktar sıvı yağ alıyorum. Minik minik doğramış olduğumuz tavukları da tavanın içerisine alıyoruz. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Dışarıda bir dürümün fiyatı şu anda 100 lira, 120 lira. Bir dürüm fiyatını bütün aile, 4-5 kişilik aile rahat bir şekilde doyurabilirsiniz. Hem de içerisinde ne olduğunu bilerekten hazırlıyoruz. Tavuğun suyunu salıp çekene kadar güzel bir şekilde kavuruyoruz. Bonfile kullanmadığımız için ayrıca su ilave etmenize gerek yok kesinlikle. Tavuk suyunu salıp çekene kadar kavurduğunuzda pişmiş oluyor zaten. İçerisine yeteri kadar tuz, kırmızı toz biber ve kekik ilavesi yapıyorum. Olmazsa olmazı kimyondur. Kimyon mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Baharatları ilave ettikten sonra bir 5 dakika kadar tekrar kavuruyorum. Baharatların lezzeti, aroması tavuğa geçmesi için. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. İçerisine söğüş kuru soğan, maydanoz, ince ince doğranmış domates, marul ve kornişon turşu kullanıyorum ben. Mutlaka patates kızartması da kullanıyorum. Dışarıda hazırlanan dürümlerin arasına az bir şeycik patates kızartması koyuyorlar. Genelde çocukların da damak tadına hitap etmiyor. Mutlaka bu şekilde yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ben çıtır çıtır somun ekmek kullandım. Dilerseniz lavaş arasına da hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz tantuniyi somun ekmek arasına alıyorum. Bundan sonrası tamamen damak tadınıza kalmış durumda. Patates kızartması, söğüş doğramış olduğumuz kuru soğan. Bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ederim. Maydanoz bence olmazsa olmazı, lezzetini patlatan maydanoz. Mutlaka ince ince kıyılmış maydanoz kullanmanızı tavsiye ederim. Küp küp doğramış olduğum domatesleri de alıyorum üzerine. İçerisinde ne konulduğunu bilerekten tertemiz bir şekilde evde hazırlıyoruz. Genelde marul konulmaz ama marul da çok yakışıyor. Marul da kullanabilirsiniz içerisine. Olmazsa olmazı limon ve yanında acı biber, cin biber çok güzel oluyor.
Haftada bir kez bu şekilde yapıp çocuklara değişiklik olabilir. Kornişon turşu da kullanıyorum ben. Elinizin altında varsa bu şekilde bir ekmek arası hazırlayabilirsiniz. En üstte de ketçap mayonez sıkıyoruz. Yaparsanız mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Görüntüsüyle iştah kabartan muhteşem bir lezzet oluyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.